Evet değerli abilerim, değerli kardeşlerim, Opel Astra K'nın amortisör körüğü neden böyle patlıyor size söyleyeyim. Tazikli yıkama suyunu tutarsanız lastiğin arasından bu şekilde bozuluyor. Şimdi çıkan da burada. Yani şu tazikli suyu tutmayın arkadaşlar. Yenisi de bu. Görüyorsunuz. Bu şekilde montajını yapacağız. Bakalım. Bakın bu şekilde geliyor, görüyorsunuz. Yani bu şekilde amortisör körüğü patlayıp zamanla bunun içine pislik, çamur mamur girdiği için amortisörün keçesini patlatır ve sıkıntı yaşarsınız. Bu şekilde görüyorsunuz. Yenisi de bu şekilde böyle geliyor. Ve burayı kapatıyor böyle, bakın. Bu şekilde olması lazım. Tazikli su tuttuğunuzda bu körükler zamanla buradan yırtılıyor. Tazikli su tutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.